Şurada Boğaz'da bir kahvaltı yapayım, denizi seyredeyim, ruhumu dinlendireyim dedim, güzel bir mekana oturdum. Tam keyifle kahvaltımı yapıyordum ki şansımı sikeyim yanımdaki masaya çocuklu bir çift oturdu. Arkadaşlar, kendimi geçtim, orada dinlenmek için bir tek pazar günü olan, huzur içinde bir kahvaltı yapmak için gelmiş, bunun için de dünyanın parasını ödeyen belki otuz kişi vardı. Tek bir çocuk o otuz kişinin huzurunun içine etti. Elinde telefondan açılmış çizgi film bütün restoranda kukuli dinleterek, bağırarak, hatta uluyarak otuz kişinin pazar gününü rezil etti. Kıymetli anne babalar, çocuklarınıza sahip çıkamıyorsanız lütfen böyle mekanlara gelmeyin. Hiç kimse sizin çocuklarınızın gürültüsünü dinlemek zorunda değil. Bu devirde çocuk yetiştirmek çok zor. Haklısınız ama umurumuzda değil. Bize mi sorduğunuzda çocuk yaptınız? Yapmasaydınız. Bu çocuklar ülkenin geleceğini kurtaracak diyebilirsiniz. Emin olun, ülkenin geleceğini kurtaracak çocuk sizin o uluyan çocuğunuz değil.